Bildiğim kadarıyla sosyal medya yönetim işiyle uğraştın daha öncesinden beraber çalışmadan önce. Sosyal medya yönetimi dediğimiz şey aslında tam olarak nedir? Bize biraz açar mısın?
Ya sosyal medya yönetimi aslında Türkiye'de pek değer görmüyor abi. Yani çok basit bir iş sanılıyor ama aslında çok fazla detayı var, ince detayları var.
Hı hı.
Ki bence bunu profesyoneller yapmalı bence. Ben öyle düşünüyorum.
Hı hı. Genelde bir de şey diyorlar. Ne yapıyorsunuz ki sadece bir tuşa basıyorsunuz?
Aynen abi, öyle bir şey yok ya.
<laughs>
Bir tuşla yok ya. O kadar çok detayı var ki hatta 2 aydır ben burada daha önce çok profesyonel ilgilenmemiştim.
Hı hı.
Burada ilgilenince anladım. Çok zor bir işmiş bence.
Bayağı detaylı.
Çok detaylı. Bence sosyal medya yönetimi şöyle benim için. Aslında sadece müşteri çekmek değil bence. Bir yandan da kurumsallaşmak, biraz daha müşteriye karşı daha profesyonel görünmek için bence çoğu firmanın, imkanı olan çoğu firmanın bence bir ajansa çalışması gerekiyor.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Özellikle günümüzde sosyal medyanın artık önemi göz ardı edilemeyecek noktada.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ki zaten bulunduğumuz Manavgat bölgesinde bile birçok bu zamana kadar yaklaşık olarak 11 yıldır Solid Ajans Manavgat'ta faaliyet gösteriyor. Bu 11 yıl içerisinde yaklaşık 1500 tane firmaya biz hizmet verdik. Gelmiş olduğumuz bu noktada da bakıyorsun ki hizmet alan firmayla hizmet almayan firma arasında hem ciro bazında hem de kurumsallık bazında ciddi anlamda farklar var.
Kesinlikle. Yasaklarda nasıl bir sosyal medya yönetimi yapıyoruz?
Çok güzel bir soru. Ya şimdi biz nasıl bir sosyal medya yönetimi yapıyoruz? Şimdi insanlar bizi şöyle zannediyorlar. Telefondan açıyorlar, tasarım hazırlıyorlar, telefondan açıyorlar, paylaşıyorlar diye düşünüyorlar. Ancak kurumsal ajansta böyle bir şey mümkün değil. Kurumsal ajans olarak üçüncü parti yazılımları kullanıyoruz. Bu üçüncü parti yazılımlarla beraber de herhangi bir VPN kullanmamız vesaire gerekmiyor. Çünkü bu yazılımların hiçbiri Türkiye tabanlı değil. Türkiye tabanlı olmadığı için biz aslında gene normal prosedürlerimizi uyguluyoruz. Bizim açımızdan çok bir değişiklik olmadı. Firma istatistiklerine baktığımız zaman da aslında çok fazla yine bir değişiklik yok. Çünkü neredeyse bütün Instagram, Facebook kullanıcıları artık VPN ile giriş yaptığı için çok ufak bir sadece istatistiklerde düşme var. Ama onun haricinde yine beklediğimiz stabil düzeyde devam ediyor. Yani çok bir fark yok işin açıkçası.
Abi peki şey VPN kullanmak sıkıntılı mı? Çok haberler duyuyoruz.
<laughs> Sıkıntılı ya şöyle aslında sıkıntılı derken yani bizim günümüzde insanlar VPN'i sadece <laughs> izlemek için kullanıyorlar. <laughs> Ya şimdi <laughs> VPN kullanmanın aslında şöyle bir sıkıntısı var.
Katılıyorum.
VPN sonuç itibariyle aracı bir kurum kullanarak internete giriş yapmamızı sağlayan herhangi bir yazılım. Şimdi bu yazılım içerisine yerleştirilmiş kötü kodlar, kötü yazılımlar olursa tabii ki telefonda yapmış olduğumuz bütün işlemler, şifreler, bilgiler vesaireler karşı tarafa gidiyor. Karşı tarafa gidince de kötü niyetli kullanım olabilir. Bu tabii ki göz ardı edilemeyecek bir durumdur. Yani VPN kullanımında genelde işte hatta bununla alakalı videoda çekmiştik, videoda koymuştuk geçenlerde.
VPN açıkken herhangi bir bankaya işte mail şifresi, banka şifresi ve benzeri herhangi bir şeyin eklenmemesi, yüklenmemesi gerekiyor. Onun haricinde herhangi bir problem teşkil etmiyor. Yalnız burası Türkiye. Hani burada ne olacağı belli olmaz. Şöyle de bir durum var. Hükümetimiz belki bakarsın VPN kullananlara yakında ceza bile <laughs> çıkartabilir yani.
<laughs> Abi şöyle. Ceza değil ama bir VPN var çok kullanılan, isim veremeyelim. O mesela bazı firmalar işte bu Turkcell, Vodafone, Türk Telekom gibi onun tarafından yasaklandı. Yani VPN'le ücretsiz, evet, ben dün başıma geldi bu çünkü.
Ya ondan haberim yoktu.
Ücretsiz açtığında abi VPN'le birlikte giremiyorsun internet.
<laughs>
Tamamen giremiyorsun.
Allah Allah.
Evet.
O peki bir iki programa özel mi yoksa genel olarak
Abi en çok kullanılan bir program var, biliyordur belki izleyiciler.
ha.
O asla şu an çalışmıyor.
O benim kullandığım VPN tarafında öyle bir şey yok. Peki can alıcı soruyu sorayım.
Tabii.
Ücretsiz olanı mı çalışmıyor, paralısı mı çalışmıyor?
Ücretsiz olan çalışmıyor. <laughs> Paralı çalışıyordur.
<laughs> Paralısını denemen lazım.
<laughs> En çok kullanılan o aslında.
<laughs> Ya işte operatörden kaynaklı olmayabilir o. Belki uygulama tarafından da yapılmış olabilir.
Ya, abi haber çıktığını gördüm aslında.
İnsanları ücretli sevk etmek için.
Turkcell'in bu konuya dair bir...
Ha, o zaman ona bir şey diyemem. Çünkü ben çok haberleri takip eden bir insan olmadığım için yok.
Ben çok sık takip ediyorum.
Çünkü haber takip ettikçe benim psikolojim bozuluyor. O yüzden hiç haberlere bakmıyorum. Sadece ilgi duyduğum şeylere bakıyorum. Ondan sonra direkt geçiyorum. Bize TV kanalındaydınız. Ben Batuhan Şişik.
Ben Eseme Çabuk.
Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.